Değerli Kapalı Çarşı TV izleyenleri, bugün sektörün güncellenmiş duayeni Tekin Seyrekoğlu ile birlikteyiz. Kendisiyle hem gündemi hem kuyum sektöründeki altın ons farkını ve daha merak ettiğiniz birçok konuyla ilgili detayları konuşacağız. Merhabalar Tekin Bey, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Teşekkürler, sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Tekin Bey, yoğun bir Avrupa ve Türkiye programı yürütmektesiniz. İstanbul Fuarı'ndan sonra şu an Avrupa turu ile devam eden çalışmalarınız haftaya Antalya Fuarı ile daha da hareketleniyor. Antalya Fuarı'na nasıl hazırlandınız?
Valla Antalya Fuarı'na çok büyük bir özellikle hazırlanmadık ama zaten biz İstanbul'daki 20 gün önceki İstanbul'daki fuarda zaten hazırlanmıştık. Bu hazırlıkların devamı olarak Antalya'ya devam etmekteyiz. İstanbul'daki fuara gelemeyenlere orada hizmet vereceğiz inşallah. Orada onlarla görüşeceğiz.
Peki altında ons farkı sizin gibi yurt dışı satışları yüksek montanlı olan firmaları etkilemeye devam ediyor mu?
Bu Londra borsasıyla İstanbul borsası arasındaki fark bir ara 5000 dolara kadar çıkmıştı. Düştü düştü. İstanbul fuarındayken 2000 dolar civarındaydı. Şu an bugün itibariyle 900 dolar civarına düşmüş durumda. Tabii bu bizim için çok iyi bir şey. Çünkü Avrupa ile yurt dışı ile daha doğrusu ticaret yapmak için, çünkü bizi ödemelerini ister istemez Londra borsasından yapıyorlar. Türkiye borsasından değil. O yüzden ben ve tüm meslektaşlarımı sevindireceğine inanıyorum ve bu beklentimiz devam ediyor. Mutlaka inşallah bu fark çok küçük rakamlara düşeceğine inanıyorum.
İnşallah bizler de kuyum sektörü adına bunu temenni ediyoruz. Tekin Bey, Merkez Bankası 30 ton altın alımı yaparak piyasalara rezervlerini 570 tona çıkardığını duyurdu. Fakat Amerika'nın da bastığı 30 trilyon dolarla altın aldığını biliyoruz. Gündemde altın rezervleri ve alımları hız kesmeden de devam ediyor. Kuyum sektörü bu gelişmeleri sizce ne kadar yakından ve ilgili olarak takip ediyor?
Vallahi tabii ki bütün dünya kurulduğundan bu yana ister istemez bundan 100 küsür sene önce de bütün dünyada para birimleri madendendi. Yani gümüş, bronz ve altındandı. Bunlar kısa süre önce yani kalktı. Ne zamanki problem varsa dünyada, ekonomik problem, siyasi problem, ister istemez kargaşa bu altın fiyatlarını etkiliyor. Zannederim hem altının oluşumu açısından, madenler açısından maliyet yükseliyor. Hem aynı zamanda da dünyada herkes tabii dünya milletleri altına saldırınca Amerika gibi ister istemez altında bir yükseliş devam ediyor. Tahmin ediyorum bu yükseliş 2400'lere yaklaşmıştı. 2220'lere düştü onsu. Şimdi yine 2312-15 civarlarında devam ediyor.
Bu yaşanan gelişmeler Türk kuyum sektörü açısından takip ediliyor mu? Bunların yansıması ile ilgili piyasaya nasıl yansıdığına dair çalışmalar yapılıyor mu? Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
Dünyadaki altının artış oranını hiç zaman ülkemiz engelleyemez. Bu dünyadaki politikalarla ilgili bir şey. Tahminim unutmamak lazım 60 yıllık bir tecrübeyle. Ne zaman altın fiyatlanacak olursa altına hücum başlıyor. İster katma değerli ister normal olarak altına hücum başlıyor. Ne zaman ki biraz altın düşüşe başladı bak o zaman birazcık işi %30 kadar indirgiyor. Çünkü düşüşte daha çok düşer mi diye tüm vatandaşlar beklemede oluyor.
Peki Citibank yaptığı açıklamada altın ons farkının 3000 doları bulacağını belirtti. Altın fiyatları bu rakamlara ulaşır mı?
Beklentimiz en kısa sürede olmasa bile tahmin ediyorum bu bir yıla kadar gerçekleşebilir veya belki de yıl sonuna kadar.
Peki yaz dönemi içine girdiğimiz bu dönemde altın satışları yavaşlar mı yoksa yaz döneminde de hem altının ateşi hem de satış hızı aynı oranda artarak devam eder mi Tekin Bey?
Yaz dönemi olduğu vakit bir defa yurt dışından çalışan vatandaşlarımız buraya tatile geliyorlar. Tatile geldikleri zaman ister istemez bir harcama yapıyorlar. Bu harcamalar içerisinde altın alımı da var. Bizde Anadolu'da özellikle ve İstanbul'da da yurt dışından gelen çalışanlarımız, vatandaşlarımız, çalışan vatandaşlarımız çok alacakları için mutlak ve mutlak iyi iş olacağının kanısındayım ben.
Siz sektörün en tecrübeli, bilgili ve güncellenmiş duayenisiniz. Tüm bu sıkıntılar Türkiye'yi ihracatta üçüncülüğe kadar geriletti. Bu gerileme ne zaman düzelir?
Ne zaman ki kuyumcu meslektaşlarımız katma değerli ürünlere yöneldikleri vakit aynı zamanda da altının onsu aynı Londra borsasıyla denk gelirse tahmin ediyorum kısa bir süre sonra ikinciye tekrar yükselme ihtimalimiz kuvvetli görüyorum.
Peki Tekin Bey, bir de biliyorsunuz altın muhasebesi uygulaması var. Siz altın muhasebesi uygulamasının gelmesini ve kota uygulamasının kalkmasını destekliyor musunuz? Düşünceleriniz ne bu konu hakkında?
Tabii ki bu muhasebe biz kuyumcular açısından çok kötü bizim için. Bunun kalkmasını tabii ki ben de arzu ediyorum. Kotaların da kalkmasını istiyorum. Çünkü serbest piyasa ekonomisiyle biz belki ikinci, çok 1-2 yıl sonra da belki birinciye çıkabiliriz.
Umarız bu çalışmalar da devam eder ve kuyum sektörü eski güzel görkemli günlerine döner. Avrupa'daki franchise fırsatlarınız yaz döneminde de devam edecek mi?
Tabii ki devam edecek. Her ne kadar da yazın Avrupalı vatandaşlarımız tatile bile çıksalar mutlaka gittiği yerlerden yine altın alışverişleri yapıyorlardır. Mutlaka etkisi olacaktır.
Tekin Bey, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz. Yine çok keyifli bir sohbetti.
Tabii ki her şeyden önce ben de çok teşekkür ederim. Sohbet etmek, birbirimizi aydınlatmak, sektörümüz hep birlikte aydınlanması hepimiz için geçerli.
Değerli Kapalı Çarşı TV izleyenleri, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.